Bu dönemde en çok ihtiyacımız olan şey temas. Buna vurgu yapmak isterim. Bizim kendimizi güvende hissetmemizi sağlayacak olan da çocuklara vermeye çalıştığımız akademik bilgiden çocukların yarar sağlamasını mümkün kılacak olan şey de temas. Yani kendimizi güvende hissettiğimiz zaman bize verilmeye çalışılan içeriği, materyali, anlayabilecek dikkati, anlamamızı mümkün kılabilecek dikkati ancak e, verebiliriz. Hiç şüphesiz her Eylül döneminde okula uyum bir e, zaman ister. Yani bir alışma süreci ister. Bir geçiş dönemidir bu. Fakat şimdi her zamankinden e, daha değişik, daha kritik bir geçiş dönemindeyiz.
Çocukların içinde bulunduğu bağlam hepimizin içinde olduğu bağlam. Öğretmenlerimiz de e, çok zor süreçlerden geçti. Aslında dünya şu an e, en çok da herhalde belirsizlikle e, baş etmeye çalışıyor. Başarıyı sadece akademik başarı olarak değil, kendi içinde bulunduğu konumu, durumu çerçevesinde okula uyuma, tekrar yaşama, eğitim yaşamının içine geri kazanma gibi noktalarla çok daha kapsayıcı bir perspektiften bakmamızı zorunlu kılıyor.
Okulların açılmasından da büyük bir heyecan duyuyoruz. E, ne ihtiyaç varsa ona göre e, bir yol aldık. Ben az önce M T sonuçlarına bakarken böyle özellikle e, bir yani not aldım. E, yani güven, psikolojik destek, motivasyon, umut ihtiyacının çok e, yüksek çıkması aslında e, şaşılacak bir durum değil ama görüyoruz ki en çok birbirimize ve bir arada olmaya, birbirimizi desteklemeye ihtiyacımız var.
Bu atölyemizin çıkış noktası öğretmene nasılsın demekti. E, ve e, bu soru, bu soru gerçekten çok anlam kazandı bu atölye içerisinde. E, çok anlamlıydı yani öğretmenler için de. Çünkü hep öğrencilere yönelik, şuna yönelik, buna yönelik ama sen nasılsın? Sen pandemiyi nasıl geçirdin? Senin ailende neler oldu? Senin çocuklarınla yaşadıkların, kaygıların, ya, duygu durumun, bunlar neydi? Sen bu süreçten hangi noktalarda güçlenerek e, çıktın? Ya da güçlendin mi? Ya da daha mı e, fazla kendi içine döndün? Biraz bunları konuştuk paylaşım odaklı. Neden yaşam şapkaları? Nedir acaba bunun içeriği? Ama yaşam içerisinde birçok deneyim yaşıyoruz. Birçok şapka takıyoruz. Böyle bir metafor üzerinden hareket ettik. E, ve bu bizim bilmediğimiz bir deneyimdi. Hiç kimsenin bilmediği, birilerinden öğrenemeyeceğimiz bir deneyimdi bizim için. E, ve bunu da biz yaşam şapkalarından biri olarak kendi e, hanemize aldık ve kattık diye e, düşünerek adını e, yaşam şapkaları olarak e, koyduk.
Gerçekleştirdiğimiz bir atölyede bir öğretmenimizin e, bir sözü hala aklımda benim. Okul eski okul değil, öğrenciler eski öğrenciler değil, ben eski ben değilim. E nasıl olacak bu iş diye sormuştu bize. Aradan tam bir yıl geçti ve yeniden aynı noktadayız şu an. Okulların açılışına dair belki de ilk kez bu kadar kararlı bir duruş görüyoruz. Kuvvetle muhtemel ortada büyüyen bir nasıl sorusu hayatımıza bir süre daha eşlik etmeye devam edecek bir taraftan. Ve yine her bir eğitim paydaşının kıymetli emekleriyle de yeri geldiğinde cevabını bulacaktır diye düşünüyorum. Salgın sürecine dair belki en büyük yol gösterici cümlelerden birisiydi o, öğretmenin iyi olma hali. Yani oksijen maskesini önce kendimize takmak. Ne demek istiyoruz burada? Bir başkasının elinden tutabilmek için önce kendi elimizden tutmaya ihtiyacımız var. Yardım etmek, faydalı olmak istiyoruz evet öğretmenler olarak ama bir taraftan da önce kendi sağlığımızı, kendi psikolojimizi de korumaya ihtiyacımız var.
Bizler de her atölyeden örneğin güçlenerek çıktık. Çünkü her atölye farklı paylaşımlarla, farklı deneyimlerle e, bizi de besledi, süreçte biz de beslendik e, ve o güçlü güçlenmeyi de yaşadık e, hep birlikte. E, ben umudun hep bizimle olduğu e, bir dönem diliyorum e, yeni dönemde de. İyi ki varsınız, iyi ki bir aradayız.
Bu süreç bize aslına bakarsanız birçok şey öğretti, birçok şey paylaştık bu süreçte ama en kıymetli şeyin aslında bu atölyeyi yaparken de bir dayanışma içerisinde olmak olduğunu aslında anladık. E, dayanışma arttıkça, sosyal destek arttıkça aslında pandemi daha e, çekilir, daha kılınır hale geldi. Bu atölyeye ilk katılanlar da var bu arada. Öğretmen Ağı en başta yazıyordu. E, o atölyeye katılan öğretmenlerin hem e, chat kısmında gördüm yazılarını hem de e, simaları çok tanıdık geldi. Şu şekilde geri bildirimler aldık. E, hayat eve sığmıyor, sizlerle sanki evden çıkmış gibi hissediyorum. E, bir kapanma dönemine denk gelen muhtemelen atölyelerden biriydi. üç yüz elliye yakın meslektaşla, üç yüz elliye yakın öğretmenle buluştuğumuzda aslında biz üç yüz elli farklı ses duyduk, üç yüz elli farklı insanla tanıştık ve onlara ufak da olsa şöyle bir nasılsınız, merhaba deyip tanışma fırsatımız oldu.
Bir çocuğun e, kendisini ifade etmesi e, ve güvenli bir alanda olmasını sağlayan okul bu gelişim alanını, sosyal duygusal gelişim alanını desteklemek için en önemli öğelerden biri. Aslında bu becerilerin geliştirildiğinde ise hani yapılan pek çok araştırmada öğrenciler arasında şiddet eğiliminin, işte madde bağımlılığı, internet bağımlılığı gibi riskli davranışlarda azalmanın olduğunu, duygusal farkındalıkların arttığını, işte karşı tarafla empati kurabilme becerilerinin, işbirliği, bu işte yirmi birinci yüzyıl becerileri dediğimiz işbirliği ve bunun gibi işte collaboration, cooperation gibi böyle beş ana başlık altında topladığımız becerilerin de arttığı gözlemlenmiştir.
Bir topumuz var ve sırayla topu birbirimize atıyoruz. Yine burada da salgın süreci ile ilgili olumlu ya da olumsuz bir olay ya da duygu paylaşmasını istiyoruz. Burada da şöyle bir e, püf noktası var. E, sıra bana ilk geldiğinde ben olumsuz bir e, duygu ya da olay ifade ettiysem e, ikinci turda e, olumlu bir şeyle e, devam etmeliyim. Temas etmeden de selamlaşabileceğimiz, işte e, ayak ya da dirsek tokuşturma, uzaktan çak, e, gülümsemek, e, göz kırpmak gibi farklı seçenekler e, sunuyoruz.
Sağlık. Çok çok teşekkür ederiz. Gerçekten aslında öğretmenlerin de cebinde bir alet çantasıyla gidebileceği bir şekilde sunumunuzu gerçekleştirdiniz. Çok sağ olun.